Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Geçen bir video yapmıştım. Durumda paylaşmıştım. Yaklaşık 74-75 kişi tekrar bu videonun yapılması için mesaj attılar. Güzel olmuş dedi fakat konuşmaların müzik daha bastırmış ve konuşmalar çok anlaşılmıyor dediler. Ve biz tekrar bu videoyu çekmek zorunda kalıyoruz. Şöyle ki böyle bir hikaye var. Daha doğrusu hikaye değil, bu gerçek yaşanmış bir olaydır. Bundan 1,5 yıl önceye kadar gazetelere çıkmış. Ben uzatmadan konuya girmek istiyorum. Konu başlığımız, gazeteyi açtığınızda, şöyle gazeteyi açtığınızda manşette satılık anne ve baba diye bir başlık. İşte gazetemiz de burada. Satılık anne ve baba. İlginç değil mi? İnsan şok olur. Neyse. Tabii bu gazete bir tek bana değil, bütün insanlar okumuş bunu. İnsanların çoğu nasıl böyle bir şey olur? Bu hadsizliktir, ayıptır, günahtır. Yani inanamadılar. Hatta bazıları dedi ki günahtır. Bazıları dedi ki devlet yetkilileri yok mu? Nerede bu savcılar, hakimler? Neden böyle bir şeye müsaade ediyorlar? İnsan annesini babasını parayla satar mı ya? Bir de parayla orada yazmışlar. Yani bu yaşlı çifti alan 10.000 euro ödemek zorunda. Hani bedava da vermiyorlar. İlginç. Ve gazetede şöyle yazıyor. Babam 81 yaşında, yarı felçli, ihtiyaçlarının çoğunu karşılayamıyor, bakıma muhtaç. Annemse 75 yaşında, yardımla kendi ihtiyaçlarını görebiliyor. Tabii bu ilanı okuyanların içinde bir çift bu anne baba, bu ebeveynleri almaya karar vermişler. Ve gazetedeki IBAN numarasına, hesap numarasına parayı yatırıyorlar.
Ve iletişime geçiyorlar. Açık adres istiyorlar. Ebeveynleri almaya geliyoruz. Parayı hesabınıza yatırdık. Bize adresi verir misiniz diye adamlar adresi veriyor. Ve bunlar ertesi sabah kalkıp gidiyorlar verilen adrese. Gidiyorlar ama karşılarında yani öyle bekledikleri gibi fakir, işte yoksul, işte yardıma muhtaç insanlar gibi beklendikleri bir varoş sokak veya da bir mahalleye girmemişler. Karşılarında büyük bir malikanenin duvarları. Ve uzaktan gözüküyor yani büyük bir malikane. Ve neticede zile basıyorlar. Ve korumalar açıyor, hizmetçiler geliyor. Çift şaşırıyor. Yani hem zenginler hem de 10.000 euro istemişler. Neyse giriyorlar içeri. İşte kapıdaki güvenlikçilere güvenlik soruyor işte niçin geldiniz, kimi arıyorsunuz falan. Biz işte gazetenizdeki ilanı gördük, okuduk, hesaba para yatırdık ve ebeveynleri almaya geldik derler. Ve beyefendiyi çağırırlar. Beyefendi çıkar gelir. Hoş geldiniz der. Hoş bulduk çiftler der. Çiftler der ki biz annenizi babanızı almaya geldik. Ebeveynlerinizi almaya geldik. Tabii yaşlı adam sorar. Ya dikkatimi çekti diyor. Ya sormakta bir sakınca yoksa siz bu hasta bakıma muhtaç insanları neden alıyorsunuz yani derler. Bu çiftler şöyle anlatırlar. Efendim bizim yıllar önce annemizi babamızı biz erken kaybettik. Evlenmeye yakındı kaybettik. Ve onları sevemedik. Çok sevemedik. Dünya işidir, dünya uğraşıdır. Çok sevemedik, çok yanında duramadık, ilgilenemedik. İşte tam anlamıyla anne babamızı kucaklayamadık, öpemedik. Zaman geçiremedik. Rabbim bunları aldı bizden. Ve biz o gündür bugündür anne baba acısı çekiyoruz. Ve neticede iki tane çocuğumuz var. Allah nasip etmiş. Ve onlara örf adetlerimizi, geleneklerimizi, sevgi, saygıyı, hürmeti öğrenmeleri için onların dedelerine ve babaannelerine ve büyük babalara ihtiyaçları var. Onların kucağında uyusunlar, ninniler söylesin dedesi, babaannesi, hikayeler okusunlar, masallar anlatsınlar, dedeciğim deyip evde koşuşturup dursunlar, nineciğim deyip Deyip bu şekilde büyütmek istiyoruz evlatlarımızı. O yüzden biz bunları almaya geldik. Der ve beyefendi söz alır, der ki o ebeveynler biziz. Ve hanımına ismiyle seslenir. Ve hanımı gelir. Gelirken çift bakar ki bastonla geliyor ama yani sağlıklı. Böyle yardım, yani bayağı sağlıklı yani yürüyerek tebessüm ederek gülerek geliyor. Ve yaklaşıyor çiftlere. Bey bunlar mı diyor. Evet diyor. Tabi yukarıdayken dinlemiş çiftleri. Ses gidiyormuş yukarıya. Ve hanımefendi şöyle demiş. O yaşlı çiftler biziz. Ve daha sonra beyefendi söz alıyor. Diyor ki biz gördüğünüz gibi bu malikane bizim. Ve gördüğünüz gibi de sağlıklıyız. Ve bu malikane gibi birçok malikanemiz var. Çok da paramız var. Çok da itibarlıyız. Ve biz bu yaşa kadar geldik ve Rabbim bize çocuk nasip etmedi. Biz de çocuk özlemiyle yıllarca ağladık durduk. Yalvardık Rabbimize. Ama Rabbim neyi layık görmüşse odur çekeceğimiz. Ötesi olmaz dedi. Ve biz eşimizden vaktimiz geldi. Belki yarın, belki yarından da önce Rabbim nefesimizi alacak. Alacak ama biz bu serveti, bu malikane, bunları kime verek? İyi insanları nerede bulacağız? Nasıl bulacağız? Derken düşündük haftalarca, aylarca. Düşündük, düşündük, düşündük. En sonunda bu ilanı vermeye karar verdik. Ve bu ilanda da ilginçtir ki tahmin ediyorduk iyi bir insan çıkacağını. Biz de her gün heyecanla telefonu bekliyorduk. Allah sizi nasip etti. Evet, biz sizinle geleceğiz. Ve bu serveti size bağışlayacağız. Ve sizinle yaşayacağız. Torunlarımızla yaşayacağız. Arkadaşlar, daha bunun ötesi de var. Yani eve gittiler, işte yaşlandılar, işte rahmetli oldular. Çocuklar. Bunlar daha uzun ama neticede video kısa olması gerekiyor. Çünkü sosyal medyada da paylaşacağım. Almıyor. Çoğu yer almıyor. Belki de bunu da kesip kesip vereceğim.
Ben de kendimden bir şey katmak istiyorum. 2 dakikalık veya da 1 dakikalık. Diyeceğim şu ki, hepiniz, bütün insanoğlu bilir ki bir bebek doğduğunda 5 veya da 10 yaş, kimi 10 olur, kimi 5. Anne baba onların ellerinde tutarak yaramazlıklarıyla orayı kırarlar, burayı dökerler, orayı pis ederler. Ama kızamaz, kızar ama sevimli kızmalar. 10 yaşına kadar ellerimizde tutup bizim her türlü yaramazlığımıza müsamah gösterdiler. Hiç de bizi üzmeden, toplayarak hem de severek. Şimdi bizim de anne babamız 75'te, 80'de gördüğünüz gibi ölümü bekliyorlar. Belki sen de 5 sene elini tutarsın, belki 10 sene. Bilemedin 10 sene olsun. Ya karşılıklıdır bunlar ya. Şimdi sıra sana geldi. Vakit senin vaktin. Şu anda anne babanız huysuz. Konuşmaları garip. Sorgulayışları garip. Onu istemez, bunu istemez, bunu atar, bunu döker, bunu kırar. Yapar bunları. Çünkü yaşlandıkça çocuklaşırlar. Çünkü dünyada uğraşları artık bitmiştir. Artık işte evdeki işleri bahane ederler, seni bahane ederler. Ya ne olursun yalvarıyorum ya. Müsamaha gösterin ya. Onlara güler güler yüzden. Tamam babacığım kırdın, canın sağ olsun, alırım ben yenisini. Ya kızdın mı? Ya olsun kız babacığım sen kız ya. Anneciğim sen kız. Başkası kızmasın bana. Sen bana kızmıyordun küçükken, hatırlıyorum. Sen beni severek kızıyordun. Ne olur yapsanız. Ya şunlara inanmayın ya, şu insanlara inanmayın. Baba sana babalık yapmadı. Allah o söyleyenlerin belasını verecektir, merak etmeyin. Çünkü o tür, o gibi insanlar bizim aile kavramlarımızı bozdu. İçimize, temiz olan kalbimize bir şeyler yüklediler. Hem de olmayacak şeyler. Ve biz de onları dinledik. Doğrudur, babamız bize babalık yapmadı. Ya bu babadır ya. Ya dünyada sana sorarlar kimin oğlusun, kimin kızısın, kimin arkadaşısın diye hiç soran oldu mu?
Yok. Kimin kimin derler. Atanı sorarlar. Babanı sorarlar. Sen onlarla varsın ya. Sen bir hiçbir işsin. O yüzden lütfen Allah rızası için annenizi babanızın sevgisinden zerre miktar eksik etmeyin. Bakın baba çok önemli. Bakın anne demiyorum. Baba bedduası peygamber bedduası gibidir. Yapmayın. Şeytana uymayın. Bakın dünya bir döngü, bir olgu içindedir. Ve bu yıllardır böyle gelmiş gidiyor. Kıyamete kadar da insan olarak gideceğiz. Ya efendim bundan 20-30 sene önce böyleydi de 50 sene sonra böyle olmayacak. Hayır, aynı olacak. İnsan insana. Sen hiç 5-6 parmağın oldu mu? 3. Hep 5'iz. Kalbin hiç değişti mi? Hiç geçmişe bak 100 yıllar önceye ve 100 yıllar sonrasında da kalbin olacak. Beynin olacak. Ciğerin olacak. Bunlar değişmiyor. Köydeki bir çoban evden, ahırdan, dağda, eve, işte git gel burası. Metropolda, şehirde de mühendis, filozof de. Hiçbir şey değişmez. Birisi ondan iyi anlıyor, birisi ondan. Yan yana getirdiklerinizde ikisi de insandır. İkisinin duygusu aynıdır biliyor musun? Sevgi. İkisi de aynıdır. Sadece bilgileri farklıdır. Şurada bir olay olsa, üzücü bir olay olsa ikisi de üzülecektir. İkisi de aynı duygudur. Sakın aile kavramı, aile çemberinin içinden çıkmayın. Kültürünüz, örfünüz, olmanız gerektiği yerde olun. Sakın ailenizi bir başkasıyla değiştirmeyin asla. Kurt kapanının meselesini bilirseniz eğer, bilmeyenler araştırsın. Kurt kapanı ne demektir? Neden bu sözcük vardır? Ben şöyle söyleyeyim. Kurtlar toplanır, açlardır. İçlerinde en zayıf olanı yeme kararı alırlar. Hiçbir zaman zayıf olmayın. Ailenize karşı asla dış güçlere karşı zayıf olmayın. Dik durun, ailenize mütevazı olun. Bir tanesi dağılırsa zincir hepsi dağılır. Aile kavramı kalmaz ve hayatın boyunca yalnız yaşar ve senden sonrakileri çocuklarına da yalnız yaşatacaksın. Bunu unutma. Ne ekersen onu biçersin.
Ne ekersen onu biçersin. Kalbinden neyi geçirirsen onu yaşarsın. Sevgiyi geçirsen sevgiyi yaşarsın. Ailede dağılmak niyetin varsa dağıtırsın. Kaçmak niyetin varsa kaçarsın. Ama o kalbine sevgi yüklersen sevgiyle büyürsün. Ve etrafında sevgi olur. Lütfen istirham ediyorum. Bunu ben söyledim diye yapmayın. Veyahut da ben söyledim diye yapın. Ama araştırın. Şu Z kuşağıymış. Yok işte yeni milenyum çağıymış. Yok bilmem bilgisayar ve teknoloji devrindeymişiz. İnanın bunlar hepsi safsata. İnsanoğlu benliğiyle vardır. Bu senin saydıkların hepsini ben insanoğlu yapıyorum. Sen yapıyorsun. Öteki beri yapıyor. Ama biz yapıyoruz. Ne olursunuz kendinizi silkeleyin. Kendinize bir gelin. Ben ne yapıyorum diye. Şöyle bir karanlık odada şöyle bir yarım saat gözlerini kapa ve dikkatini ver. Yaşadıklarına ve yaşayacaklarına. Orta yolu bulacağına eminim. Ailenizde küs olanlar veya dargın olanlar, lütfen hadiste de geçtiği gibi 3 gün küsülü kalmayın. Mutlaka bir yolunu bulun. Sen bir yolunu ararken Allah karşı tarafa iki yolu gösterir. Mutlaka birbirinizi bulacaksınız. Kibir olmayın. Kibirli olmayın. Ya kibir dünyada en lanet şey. Af en güzelidir. Bir deneyin. Belki o seni şu an bekliyor, bir aramanı, bir mesajını, bir haberini, bir selamını bekliyor. Belki Allah elini açmış. Ya bir kere bir adım at ya. Onu rencide edecek şekilde değil, onu onure edecek şekilde yanaş. Videomu buradan bitiriyorum konuşmamı. Beni dinleyip izlediğiniz, müsamaha gösterdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Binlerce, milyonlarca kez size teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bir şeyler aktarabilmişsem ne mutlu bana. Siz de almışsanız ne mutlu size. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kalkıyorum.